Siz burada kalın. Ben tek başıma gideceğim.
Nasıl olur sultanım?
Merak etmeyin Zanos. Konstantinos da yalnız gelecektir.
Bunu neden yapsın?
Bu şehrin gelecekteki hükümdarını görmek isteyecektir.
Mara'yı geri veremezsin.
Başka çarem yok.
Askerlerine vereceğin bir emre bakar.
Mora halkına bunu yapamam.
İmparator, müsaade edin Prenses Mara'yı ben teslim edeyim.
Mara'yı bizzat kendim götüreceğim.
Buna müsaade edemem.
Her şey senin yüzünden oldu zaten.
Nasıl?
Osmanlı-Sırp birlikteliğinin biteceğini söyledin.
Bak ben sağ...
Sen sadece etrafına ölüm kusan bir kadınsın. Mehmet'in karşısına tek başıma çıkacağım.
Bunu yapamazsın imparator. Askerleriyle gelecektir.
Mehmet de benim gibi tek başına gelecek.
Bundan nasıl emin olabilirsin?
Roma'nın kudretli imparatorunu kendi gözleriyle görmek isteyecektir. Aşılamayan surlarımı görmeye mi geldin?
Toplarımı nereye konuşlandıracağıma bakarım.
Hatırladım seni. Bana Homeros okumuştun.
İlyada'nın sonuna ne kadar benzer değil mi? Hektor ve Aşil gibi.
İki kral, bir kadın için.
Şehrine kolayca sızabileceğimi gördün. Buraya da yalnız geldiğime şaşırmamışsındır.
Mara'nın canını acıtacağını biliyordum ama senin için bu kadar önemli olacağını düşünmemiştim. Şimdi aklımdaki soru şu. Mara'yı sana teslim ettikten sonra kuşatmayı kaldıracak mısın?
Evet. Ama şimdilik.
Geri döneceğim diyorsun yani.
Bir daha dönmemek üzere.
Bugüne kadar sana hep dürüst oldum Prenses Mara. Şimdi de öyle olacağım. Seni tuzağa çekenin kim olduğunu öğrenmek ister misin?
Kim?
Çandarlı Halil Paşa.